Başkanı ve dijital iletişim uzmanı Doktor Nabat Garakanova'ya iyi akşamlar diyelim hattın ucundaysa.
İyi akşamlar, iyi yayınlar.
Evet, e, Nabat Hanım, e, şimdi pandemiyi konuşarak başlayalım. E-ticarete yönelen bir tüketici portföyü, tüketici kitlesi var daha doğrusu. E-ticaretin pandemi sürecinde rekor kırdığını söyleyebiliriz. Siz nasıl görüyorsunuz? Bundan sonra e-ticaret devam edecek mi katlayarak büyümeye?
Ee, kesinlikle. Ee, geçen sene iki bin on dokuz e, itibariyle yüz otuz altı e, milyar T L olmuştu e-ticaretin hacmi.
Evet.
E, bu sektörün ilk sırasında hava yolları, giyim, ayakkabı, beyaz eşya, ev aletleri e, yer tutuyordu öncelikle. Bu, e, ve bunun yüzde seksen beşi yurt içi e, harcamalarda gerçekleştirilmişti.
Hı hı. Hı hı.
Ama fakat bu pandemi sürecinde iki bin yirminin ilk beş ayında yüzde kırk sekiz artış yaşandı ve altmış üç nokta üç milyar T L'ye yükseldi.
Evet.
E, geçen seneye göre yüzde kırk artışı bizim ne kadar e, e, artışı ve ne kadar e-ticarete yöneldiğini göstermektedir. Ayrıca e, biliyorsunuz e, devlet tarafından e, bir destekler olundu. Bu e-ticaret olarak KOBİ'lerin yanındayız.
Evet.
E, de. Burada yüz, e, yüz otuz beş bin KOBİ yararlandı bundan. Üstüne de e, bu pandemi sürecinde üç bin ilk kez e-ticarete tanışan e, işletmeler oldu. Ve şu andaki ortalama e, altmış sekiz bin dört yüz elli yedi işletme işlem görüyor e-ticarette ve bunun da yılın e, ikinci e, çeyreğinde, yılın çeyreğinde biz e, şunu öngörüyoruz ki burada bir yüzde on, yüzde on beş artışlar gerçekleşecek.
Evet.
Ve bu sürece, süreçte düşünün, internetten kart, kapıda ödeme, e, havaleler toplam bir milyar üç yüz altmış altı milyon sipariş verildi. Bu rakamlar e, e, ciddi bir hacimden bahsediyor.
Evet.
E, ve e, düşünün, her bir e, kartın ortalama alışverişi bu kadar hacme bir araştırma yapıldığında yüz seksen beş liralar civarındadır.
Evet.
Kapıdan ödeme ise elli lira olduğunu öngörürsek bu ciddi bir ve en önemlisi dikkat etme, e, dikkatinizi çekmek isterim ki bu ilk e, yarıda, yani pandemi sürecinde buradaki e, Araç kiralamalar yüzde sekiz düşmüş.
Hı hı.
Hava yolları yüzde kırk düşmüş. Seyahat, eğlence harcamaları ise yüzde on altı düşüş sağladığı halde yüzde kırk sekiz bir artış söz konusudur. Dolayısıyla şu süreçte artık yeni normalleşme dönemine girdiğimiz için e, buradaki bir de bunların katkısı olduğu zaman bu artışın ne kadar hızlı e, iki bin on dokuzu e, karşılaşmaya göre ciddi bir artış sağlanacağını öngörüyoruz biz bu sürede.
Evet, peki KOBİ'ler sizce dijitale yatırım yaptılar mı? Ya da mesela hiç dijital e-ticaret tarafında hiç olmayan bir KOBİ e, pandemi sürecindeki talebi görüp e, sizce e, dijitalde bir yatırım gerçekleştirdi mi?
Şimdi e, bir e, yaklaşık olarak üç bin e, ilk kez bir e-ticaretle tanışma yaşandı. üç bine yakın bir e, yeni KOBİ'ler e, e-ticarete yaklaştı ve bu gün be gün artış sağlıyor. E, buradaki e, sadece KOBİ'lerimiz değil, esnaflarımız da aynı zamanda e, bir dijitale yönelik e-ticaretler ya da sosyal medya ticareti dediğimiz ya da mobil ticaret dediğimiz bir dalda hepsi dijitalin bir e, araçlarından biri olarak bunların hepsinde artık yer almaya nasıl yer alabiliriz? E, bütün çalışmalarını o yönelik e, başlatmış durumdadılar.
Evet, peki pandemi sonrasında da yine benzer refleksler bekliyor musunuz e-ticaret tarafında?
Ben e, ben size şöyle e, söyleyeyim. Şimdi e-ticaretin daha fazla bir reflekslerden olacağını, ayrıca bu yeni normalleşmede dijitale ve e-ticarette bulunmanın maliyet açısından da aslında karlı bir, KOBİ'ler için karlı bir durumdu. Dolayısıyla burada onların operasyon tarafında bir maliyet düşüşü yaşadığı için buraya dijitale yatırım, e-ticarete yatırım daha da fazlalaşacak. Çünkü buradaki süreçte e, insan kaynaklarından e, kısıtlamalar yaşayacaklar, e, depolamalardan ve buna benzer bir sürü operasyondan kısıtlayarak dijitale daha efektif olacak. Çünkü biz pandemi sürecinde şunu gördük. Uzaktan da bizler iletişim kurabiliyoruz, uzaktan da ticaretimizi yönlendirebiliyoruz ve e, bunu da e, kısıtlı zamanlarda efektif şekilde de e, yararlanabiliyoruz.
Dolayısıyla bundan sonraki süreçte hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Aksine e-ticaret, e-ihracat ve dijital e, e, yaşamı hayatlarımıza daha fazla katacak. Bunu KOBİ'ler bazında da alırsak. Keza e, biliyorsunuz ki Türkiye'nin e, ana e, damarı yüzde doksan beş KOBİ'de. Evet. Bu KOBİ'lerin e, çeşitli e, e, ayrımlarımız var. Makro KOBİ'lerimiz var, KOBİ'lerimiz var, esnaflar var, girişimciler var. Daha, daha iki bin on dokuzlara kadar biz e, dijital anlamda dijitalde var olmamız gerektiğini anlatırken çok e, bir e, ön yargıyla ve e, konvansiyonel, geleneksel bir ticaretle hareket etmeyi e, tercih ettiklerini görüyorduk KOBİ'lerde. Yani bu küçük atölyelerden e, bile e, hacimleri e, yüksekken biz bu bu durumda memnunuz şeklinde konuşurken şu anda bu e, ticaretin onların ne kadar hayatını kolaylaştırdığını ve herhangi bu tarz pandemi yaşanan durumda e-ticaretin ve onların ticaretini e, darlanmayacağını, aksine daha da e, rahatlatacağını e, yaşadıkları için, tattıkları için bu süreç bu e, herkesi bu yöne e, yönlendirdiğini e, hissettiler.
Evet, siz de bir dijital şirket e, sahibisiniz. Şimdi Mezo Digital olarak iki bin yirmideki planlarınız nedir ve iki bin yirmi birde ne gibi yatırımlarınız olacak?
Şimdi e, bizler e, tabii ki e, diğer KOBİ'lerden, diğer şirketlerden dijitalin yedi yirmi dört dijitalin içinde yaşıyoruz. Dolayısıyla e, bizler e, daha e, bu tarz e-ticaretlere girelim mi girmeyelim e, konuşmalar yapılınca bizleri şunları biliyorduk. Dijital e, vatandaşlık, e, çip kullanımı, e, robotik e, çalışmalar, yapay zeka, blockchain'de, kripto paraların bunlar e, bizler için artık e, gündemimizde olan konularıydı. Dolayısıyla e, bizlerin e, dijital anlamda bir, birkaç tane projelerimiz e, mevcuttu. Biz bu sene e, Türkiye'de ve İstanbul'da ilk kez bir dijital sanat festivali gerçekleştireceğiz. E, sosyal mesafeye dikkat ederek burada e, sanatta da inanılmaz e, bir e, alanda sanatçılar var. E, yazılımcıların bir dijital anlamda gerçekleştiği bir takım çalışmalar var. Bunlardan örneğin e, sizin his, hislerinizle e, renklerin değiştiğini ya da sizin e, beyninize takılan e, elektroniyolarınızla e, bir e, ışıkların değiştiğini, bu tarz çalışmalarla sanat ve dijitalin nasıl anlatıldığını Türkiye'ye ilk kez tanıtacağız. Ve uluslararası sanatçılar kendi e, e, sanat eserlerini göndererek bunu yaşatacağız herkese. Bu en büyük projelerimizden e, biri. İkincisi bizler e, şu anda yapay zekaya e, planlarımızdan diğeri ise yapay zekaya bir yatırım yapıyoruz. E, keza zaten Mezo'nun içinde Mezo Tekno diye bir e, şirketimiz var. Orada yazılım olarak e, bir takım çalışmalar yürütüyoruz. Dolayısıyla esas olan e, yatırımlarımızın bizim yüzde doksan dokuzu dijital bazdadır. Bizim zaten KOBİ'lere önerilerimiz, esnaflara önerilerimiz şu şekildedir ki bundan sonra, çünkü siz e, dünyada şu anda bir birkaç konular tartışılıyor. Biliyorsunuz beş G inanılmaz tartışılıyor ve biz bu beş G'nin e, hayatımıza dahil olduktan sonraki süreçte her şeyin çok daha hızlı hareket edeceğini, her şeyin e, e, kolaylıkla ulaşılabileceğini, e, nesnelerin kendi aralarında bir iletişim gerçekleşeceğini, e, şunu e, zaten bir takım biliyorsunuz arabada e, telefonla araba bir iletişim kurulu, e, kurgulayabiliyor. Akıllı şehirler üzerinde bir e, görüşmeler yapıyoruz.
Evet.
Akıllı evler e, zaten artık yeni e, e, inşaatlarımızda akıllı evler de mevcuttu. Bunların daha da bir üstü şu şekilde düşünün. Buzdolabınızda sizin e, erzağınız bitecek ve buzdolabı otomatik olarak online sipariş verecek. E, markete ve market size göndermiş olacak. Bu, bu tarz e, yapılar gö- görüşülünce ve dünyanın uzak doğumda şu anda bu pandemiden en hızlı toparlanıp ve e, dijitale, e-ticarete, e-ihracata ciddi anlamda e, iyi yatırım yapan uzak doğu e, ülkeleri de. E, dolayısıyla bunlar artık deneyimlenmeye başlandı. Prototipler çalışmaya başlandı. Bunlar da hızlıca bu tarafa gelecek. Türkiye'nin en e, güzel tarafı, Türkiye e, pratik ve hızlı KOBİ'ler de bu açıdan hızlı. Daha önceki iki bin on dokuzların başında biz hep şunu söylüyorduk. Türkiye dijital dönüşüm açısından üç buçuk yıl geride diyorduk. Fakat şu andaki e, tabii ki pandemi hepimizi üzdü ama pandeminin e, her şerde bir hayır var. Bir, bu hayır, hayırda da bizler e, bu e, süreci hızlıca toparlamaya, hızlıca çekindiğimiz dijital konuda çekindiğimizi hayatımıza alıp ve bunu uygulamaya başladık. Ve dolayısıyla o dijital dönüşüm, dijital devrimi hızlıca açığı kapatacağızı e, inanıyoruz dijital uzmanlar olarak bu süreçte.
Peki Nabat Hanım, son olarak e, şirketler e-ticaret ile ilgilenirken, yani dijitalde markalarını yönetirken nelere dikkat etmeliler? O tarafta da çok böyle e, leziz bir pasta yok. Handikapları olan, e, belki zaafları olan, belki eksikleri olan süreçler yaşanıyor.
Hı hı.
Neler tavsiye edersiniz e, dijitalde markalaşmaya çalışan firmalara?
Şimdi e, öncelikle bizim e, birkaç tane e, olmazsa olmaz ticaret, e-ticarette olmazsa olmaz bir e, e, noktalarımız var. Bunlardan birincisi siteniz güvenli olması. İkincisi kesinlikle S E O çalışması. Google'da sizi araştırıldığında, çünkü inanılmaz, e, siz artık e, örneğin bardak satıcısıysanız siz sadece e, artık e, bir yerelde rakipleriniz yok. Aynı zamanda küresel anlamda da rakipleriniz olduğu için dolayısıyla sizin güvenli bir site olup olmadığınızı araştırırlar. Sizinle ilgili yorumlar bakılıyor. Sizinle olan e, tüketicilerin sizin ürününüzle ilgili e, geri bildirimlere e, dikkate alınıyor. Dolayısıyla bunu e, nasıl geleneksel bir yapıda çalışma yürütülüyorsa, müşteri bazı, müşterinin memnuniyeti önemliyse, dijitalde bu esas olan bir noktadır.
Evet.
Bunun dışında e, ödemelerin kesinlikle e, üç D dediğimiz bir şifre üzerine, çünkü e, ciddi bir dolandırıcı e, sistemler de mevcut. Kredi kartları ve e, bu tüketicileri ciddi rahatsız eden kısımlardı. Bunun ziyade e, de, biliyorsunuz e, bakanlık şu anda yeni bir süreç başlattı. E, bunun en esası güven damgası olan. Özellikle bu güven damgasını almaya çalışsınlar. Çünkü bu gittikçe önem kazanacak. Bu insanlar ve tüketiciler hem yurt içinde hem yurt dışında bu sitelerin bu güven damgasının oluşu bir e, güven sağlayacak o marka için. Bunun dışında Kesinlikle paylaştıkları ürünlere böyle bir veri var ki elli milisaniyede tüketici karar veriyor. Resime göre karar veriyor. Ne alacağını dijitalde. Dolayısıyla sizin görselinizi çok iyi bir şekilde, yani yatırımlarınızı görsele, videoya e, yatırmanızı öneriyoruz. Bu şekilde ve bunun e, iyi detaylı bilgi verilmesi gerekiyor. En detaylı üretimde hangi malzemeye kullandığınız ne şekilde olduğunu. E, tüketiciliğe sosyal C R M dediğimiz sosyal medyalar üzerinde e, en kısa zamanda geri dönüş sağlamanız, iade politikalarınızın net oluşu ve tabii ki en önemli e, konu lojistiğin de iyi bir e, kargo e, şirketleriyle çalışma yapıp bu şekilde en önemli e, altın e, kriterlerimizden bir birkaçını saydım.
Peki, teşekkür ediyoruz Nabat Hanım katkılarınız için. Başarılar ve iyi akşamlar size efendim.
Teşekkürler, iyi yayınlar.
Evet, dijital teknolojiyi konuştuk, e-ticareti konuştuk. Bugünkü iş ve ekonomiye damgasını vuran önemli konuydu e-ticaret. Ee, bizzat sektörün içinden bir isim anlattı telefon bağlantısıyla beraber. E-ticaret şüphesiz ki pandemi bitse de, devam etse de parlaklığına, ilgisine, talebine, talebini katlamaya devam edecek. İnsanlar internetten alışveriş yapmayı sevdiler. Zaten sevmişlerdi. Pandemi de mecbur bıraktığı için artık e-ticaret diye bir alan e, gerçek ticaretten daha yoğun bir şekilde, reel sektörden daha yüksek kar hacimleriyle karşımızda ve karşımızda olacak diye düşünüyorum. Yeni e, yılın iki bin yirmi birin de zirvesinde e-ticaret olacak diyelim, noktayı koyalım. İş ve Ekonomi bu haftanın ilk